İki buçuk ay önce kızını kaybetti. Hepimiz perişan olduk.
Peki şimdi nasıl?
Çok iyi diyemem.
Nereden buldunuz böbreği? Ne kadar aldın lan böbreği?
Bu işi çözse çözse Behzat çözer.
Abi! Yat yere, yat! Hayalet neredesin lan? Adamlar bize takır takır saydırıyor.
İki dakikaya oradayız abi, dayanın.
Geç kaldınız beyler. E madem geldiniz, temizleyin ortalığı.
Hala insanı şaşırtabiliyorsun.
Ben seni ne zaman şaşırttım ki?
Polis olmaya karar verdiğinde.
Ama ya polis olacaktım ya asker, başka seçeneğim yok.
Behzat Ç. Bir Ankara polisiyesi yeni bölümüyle Pazar akşamı Star'da.